Evet, yarış başladı. Hayırlı olsun. Bir ve ikiler burada da final koşacaklar. Üçlü taylarda. Şu anda hata yok. Gayet güzel bir yarış. Evet.
Turuncuya ver abi.
Turuncu bir hata puan aldı. Öncekini kafa attın ama şimdi aldın. Kırmızı bir hata puan siz aldınız. Son tura girdiniz.
Turuncuya bir daha ver.
Turuncu iki oldu. Turuncunun iki hatası var, kırmızının biri.
Kırmızıya bir tane verin. Kırmızıya bir de kırıklamadan.
Kırklamadan kırmızı bir hata, bir hata puanı aldınız.
Üçüncüyü ver.
Turuncu üç oldu, kırmızı iki oldu.
Kırmızıya bir daha ver.
Turuncu da üç oldu, kırmızı da üç oldu.
Kırmızı da üç.
Bir daha ver. Kırmızıyı diskalifiye et abi. Kırıklıyor.
Kırmızı arkaları sol ayağını devamlı kırklatıyorsun. Diskalifiye olduğunu atınızı çekiniz. Teşekkür ederim.
Öndeki tayların bozuyor.
Öndeki iki tane bozuyor. Bir ve ikiler finale koşacak. Aferin. Akıllı gidiyorsunuz. Bir ve ikiler final koşacağından mütevellit atlarımız, iki tayımız kaldı.
İki tayımız kaldı. Zaten.
Onlar da akıllı bir şekilde bayrağa geliyorlar. Evet, bu yarış çiftçilerimiz adına yapılmaktadır. İki tayımıza ben başarılar diliyorum. Her iki tayımız final koşma hakkı sahibi.